Arkadaşlar herkese merhabalar, hayırlı geceler, hayırlı günler. Kona'yı size şöyle bir gece göstermek istedim. Stoplarını, farlarını, dörtlülerini nasıl yanıyor. Arkadan bu şekilde arkadaşlar. Gayet şık gözüküyor gece falan böyle. Şöyle önden de göstereyim. Bu tarz bir video çekmemiştim. Bu arada ara, yani hava acayip soğumuş Gebze'de. Önden de bu şekilde gözüküyor. Çok şık duruyor bence. Farlar falan böyle gayet hani ben buradayım diyor. Şu ön kısım Robocop tarzı böyle tasarım. Siz ne düşünüyorsunuz Kona'nın tasarımı ve işte stoplar, dörtlüler vesaire? Kimileri şu işte sinyallerin olduğu kısımları pek sevmiyor. Fazla çıkıntılı buluyor. İşte kaza vesaire sürtmede en ilk alacak işte e, hasarı, yani ilk alacak bölge orası diyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani çok şükür Allah inşallah böyle büyük bir kaza yaşamayız ama ben iyi buluyorum, güzel buluyorum. Kona'yı geniş buluyorum. Size böyle ufak bir stopları işte dediğim gibi ön, ön tasarımı vesaire göstermek istedim gece. Kendinize iyi bakın. Şimdilik böyle olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere tekrardan.